Şimdiki skecimizde e, yerde para bulan bir adamın daha sonra başına gelenleri e, izleyeceğiz. Param parça geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum.
Simitçi. Simit.
Ne bağırıyorsun sen ya? Sen niye bağırıyorsun?
Simit diye bağırdım ha.
Niye bağır? Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun?
Yemin ediyorum meslekten soğuttunuz ya.
Ay iyi misiniz ya? Bir şeyiniz yok değil mi?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Bana bak, sen gizli gizli anket mi yapıyorsun bana?
Yok, henüz yapmadım ama çok kısa bir anketim var. Katılmak ister misiniz?
Yok yok, sen şimdi yarım saat kilitlersin beni.
Beyefendi, çok kısa bir anketim var. Katılmak ister misiniz?
Olur.
Teşekkürler. Bu kadardı.
Nasıl yani?
Türkiye'deki insanların ankete katılım oranlarını hesaplayan bir anket yapıyoruz beyefendi. Teşekkürler.
E bu kadar kısa olduğunu bilsem ben de katılırdım.
Katıldınız zaten. Ben gidip birilerini daha bulayım. İyi günler.
Ya.
O elindeki ne?
Zikirmatik. Ya öyle bakma, bu akıllı telefondan daha iyi. Yani hem böyle parmağını da çalıştırıyorsun. dört bin yedi, dört bin sekiz. Yani...
Ya bırak, param yok demiyor da bu daha iyi diyor. Sen şimdi simit de almazsın.
Yok abi, niyetliyim, kusura bakma.
Ama bak beş tur oldu, yemin ediyorum ben sana bakarken başım döndü ya. Bir otur bir soluklan ya.
Tamam, kesildim zaten, biraz dinledim.
Ne? Oh, simit. Simit vereyim mi? Simit, simit.
Abi niye yasa dışı bir şey satıyormuş gibi soruyorsun ya? Adam gibi söylesene simit diye.
Oğlum öyle deyince dövüyorlar ya. Ve simit diye bak.
Sen niye sen simit diye bağırıyorsun? Abi çok özür dilerim. Pardon, kendimi kaybettim ama bu, bu şey gibi oluyor, oyun gibi oluyor. Simit diye bir oyun var yani. Simit diyorsun, sonunda susuyorsun öyle.
He. Lan ondan dövüyorlar beni sabahtan beri.
Evet abi lütfen, ayrıca simitçi simit diye bağırmaz. Kusura bakma.
Ne diye bağırır?
Yani bir kere ne dediğinin anlaşılmaması lazım.
Nasıl?
Mesela şu. Simit
Simit ya.
simit alıyor.
Simit alıyor.
Mesela.
Simit alıyor.
Mesela.
Simitçi. Simit. Simici.
Kaç lira mı?
Simici.
Kaç lira? Al kaç lira? Sen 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 sen.
Simici.
Ankara mı?
Simici. Ankara simici. Oğlum ne kadar önemliymiş doğru iletişim ya.
Bu yani simitçi dediğin adam öyle simit diye bağırmaz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Aa, yerde iki yüz lira var ya.
Ana eskiden çok nadir görürdük. Şimdi demek ki yere atıyorlar.
Abi ne alakası var? Belli ki biri düşürmüş işte yani.
Ulan keşke senden önce görseydim ya.
Sahibini mi?
Yok ya, parayı alırdım.
E tamam al.
Yok ya, sen gördün şimdi, sen al.
E tamam ben alayım o zaman.
Hiç de ısrar etmedi, piçe bak.
Ya da almasam mı acaba ya? Ha?
Yani bilmiyorum, bence sen al.
Alsam mı?
Al hadi bakalım nasıl alır.
Hadi ben onu o zaman.
Bak o da bana gelmek istiyor.
Ne oluyor ya simit?
Ben almam bunu ya.
Bir dakika.
Bu ne uçuyor ya?
Ama bir dakika. Ama bir dakika alamıyorum ben şu anda.
Yakalandınız.
Neye yakalandın? Ne oluyor ya?
Merhabalar, ben Alkımı Alırım kanalından Alkım. Bir sosyal deney yapıyorduk ve siz bizim kameralarımıza yakalandınız.
Ama bir, bir saniye yani sosyal deney mi olur? Deney dediğin fen olur, kimya olur, biyoloji olur yani. Sosyal.
Evet, <laughs> beyefendi biz de paranın kandırma kuvvetini kullandık. Ee, ve şu anda sizi milyonlar izliyor canlı yayında. Ne söylemek istersiniz?
E, e, efendim ben parayı yerde gördüm. E, fakat ben hayır için o parayı alacaktım. Evet. E,
Ha- hayır için iki yüz lira.
evet. E, niye olmasın ki yani bir ailenin aylık mutfak masraflarını karşılayacaktım ben.
iki yüz lirayla. Aylık
Tamam. Şey yapardım. E, bir öğrenciye aylık burs verirdim canım.
iki yüz lirayla.
Ne var canım? Simit alır verirdim. Ne olacak?
iki yüz lirayla.
Lan iki yüz liraya simit de mi alınmıyor artık ya?
Yok alınır da bozuk yok abi. on beş yirmi tane alman lazım.
Tamam canım alırız. on beş yirmi tane alırız. Nedir yani? Gördüğünüz gibi ben iyi bir insanım.
Bırakın da ona halkımız karar versin beyefendi. Halkımız biliyor her şeyi.
Ya tamam halkımız karar versin de Allah Allah.
Onlar karar versin.
Sanki burada ne yaptık ya? Kaç kişi izliyor senin canlı yayınını kardeşim?
Milyonlar izliyor beyefendi. Şu an
Anne, anne, aa videodaki adam, videodaki adam.
Ay.
Ben de büyüyünce bunun gibi şerefsiz olacağım.
Hayır! Olmayacaksın. Saçmalama. Bana bak. Sakın. Sakın öyle bir şey yapmayacaksın. Hayır. Onun gibi olmayacaksın.
Tamam.
O, o onun gibi asla. Sen kapat bakalım gözlerini. Tükür. Tükür onun suratına. Hayır.
Lan bana geldi. Ben burada namusumla para kazanıyorum eşek.
Pardon simitçi amca, pardon. Gözlerim kapalı ya, sana denk geldi.
Tükür. O tarafa tükür. Aferin oğlum. Zıpla da tükür. Koy.
Bana da geliyor ama ya.
Yarabbi şükür.
Puh! Ben de...
İşte sen böyle bir adamsın.
Ya
Yüzüne tükürseler ya Rabbi şükür dersin.
Durun, durun oğlum bu benim.
Anne ne yapıyorsun? Sen de mi izledin?
Sadece ben mi? Babam, konu, komşu, herkes izledi. Rezil olduk vallahi. Yalnız abone olup beğenmeyi de unutmayın.
E kızım bir dur sen de. Oğlum senin madem paraya ihtiyacın var, benden istesene.
Ya hayır anneciğim, benim paraya ihtiyacım falan yok. Ben çalışan kazanan bir insanım.
Artık çalışmıyorsun.
Allah. Aa!
Evet. Barbaros Bey ne oldu?
Senin bizle çalıştığını duyan bütün müşteriler bizle ilişkini kesti. Kovdum seni.
Ha, ama olmaz.
Ben de evlatlıktan reddediyorum.
Hayır bakın.
Vallahi kesmedi. Sütümü helal etmiyorum.
Anne lütfen.
Ben de simidimi helal etmiyorum.
Ya daha almadım ki simidini sen.
İstemiyorum senin haram paranı.
Pis adam.
Ne dedin?
Adi adam.
Böyle olmaz. Hayır,
Gel oğlum. Gel. Gel tamam yeter.
Hayır lütfen. Lütfen yapmayın.
Tamam ya.
Hayır.
Ben bir şey yapmadım. Kötü bir şey yapmadım.
Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun oğlum, manyak mısın?
Oha, gerçek gibiydi ya. Abi, iki yüz lira var yerde ama.
Al al sen onu al.
He?
Al al, boş ver.
Ya ben o parayı almayayım ya. Vallahi almayayım ben o parayı. Pek şey olmaz.
Al oğlum, hayır yaparsın.
Ama hayır yapacağım. Beni satmak yok bak.
Evet. Yo ben niye satayım seni oğlum? Ben daha simit satamıyorum.
Tamam.
Ee,
Ben o parayı alayım o zaman.
al. Bence ne yap biliyor musun o parayla? Bir tezgah simit al. Aa, bir tezgah simit var burada. Tesadüfe bak.
İyi tamam abi ya. Hayır yapayım. Birilerine veririz.
Tamam, bu, bunlar senin o zaman.
Tamam al bakalım.
iki yüz. iki yüz.
Ne, ne yapıyorsun abi?
Yolda bulsan bile sayacaksın. iki yüz.
Allah Allah. Ya tek paranın ne?
Sen var ya çok büyük sevaba girdim bu parayı bana vererek.
Vallahi mi diyorsun?
Tabii.
Eyvallah.
Ya baba yeter artık ya. Aramadığımız yer kalmadı ya. <laughs> Of ya.
Oğlum, iyice bak oğlum, iyice bak. O iki yüz liranın buralarda bir yerde olması lazım.
Ya baba bu iki yüz lira neye benziyor bilmiyorum ki ben.
Yavrum, iki yüz lira öyle bir şey ki kağıt paraların en büyüğü. Böyle pembeli pembeli.
Pembe.
Atamız ne güzel gülüyor onda, sen biliyor musun?
He.
Onu bir gördün mü hayatın boyunca unutamazsın yavrum.
Hadi bulalım artık ya.
Ya Sıtkı nasıl kaybettin son paramızı ya? Nasıl çıkaracağız ayı?
Baba annem sana ayı dedi. <laughs>
Yok, e, ayı nasıl çıkaracağız demek istedim ben. Çok fakir olduğumuzdan dolayı okuyamadım ya, virgülü yanlış yerde kullanmışımdırdı.
Bak yine gördün mü?
Baba ben annem gibi cahil kalmayacağım değil mi?
Allah korusun.
Okuyacağım değil mi baba?
Sen cahil kalmayacaksın oğlum. Sen okuyacaksın. Gerekirse ceketimi satacağım, seni okutacağım.
Sen geçen hafta satmadın mı ceketi?
Sattın mıydı ya?
He, hem onun parasıyla Cin Ali'den öteye gidemez bu.
Doğru söylüyorsun.
Ne yapacağız?
Yeter.
iki yüz lira bize.
Abi, galiba bu az evvelki para bu garibanların parası ha?
Hayır ya, nereden belli onların parası oldu?
Ben bir sorayım mı? Pardon, e, siz para mı kaybettiniz?
Evet.
Kaç lira?
iki yüz lira abi.
Gördünüz mü yoksa?
Abi bak onların parasıymış ya.
Ya nereden bileceğiz onların parası olduğunu ya?
Abi bizim fotoğrafta Atatürk karşıya bakıp gülümsüyormuş.
Yok, burada atam böyle yan bakıp gülümsüyor. Çok karizmatik.
Şey var şey, Yunus Emre var arkasında. bin iki yüz otuz sekiz bin üç yüz yirmi sevelim sevilelim yazıyor.
O bütün iki yüz liraların arkasında yazıyor.
Ee, şey, seri numarası A sıfır altmış altı yetmiş yedi seksen sekiz.
Yok lan. Seri numarasını ezberlemiş ya.
Abi tamam işte para onların, ver garibanlara parasını ya.
Hayır ya, sen parayı buldun, harcadın, bana verdin. Ben kaçar.
Abi.
Ya.
Ah,
Bizim ne hayallerimiz Vardı.
Ne hayalleriniz vardı?
Tatile gidecektik köye.
iki yüz lirayla köye mi gidilir ya?
Evet, karşıya geçecektik. Kadıköylüyüz de biz bey.
Baba, babaannemin lattesinden içemeyecek miyiz?
Yavrum üzülme, sakin ol.
Tamam.
İçeceksin, içeceksin. Ben içireceğim.
Of ya, ben de saçıma omre yaptıracaktım.
Al işte görüyor musun? Şimdi sen çirkinleşeceksin. Ben seni beğenmeyeceğim. Ayrılacağız belki de aile faciası olacak.
Abi bu abla daha ne kadar çirkinleşsin, gözünü seveyim.
Terbiyesizlik yapma.
Ayrıca lütfen.
Bak bu replik yoktu.
Tamam, özür dilerim. Tamam ama bir şey... Bir şey söyleyeceğim.
Terbiyesiz.
Çok haddimi aştım affedersiniz ama yani iki yüz lira yüzünden aile dağılmaz yani, kusura bakmayın.
Dağılır abi. Daha bugün sabah okuldan flüt alın dedi okuldakiler. Babama söyledim. Babam belki alamayacak. Sonra ben büyük adam olamayacağım ve ailemiz belki yıkılabilir. Neden? <laughs> Neden yıkılıyor benim ailem?
Hayır ama bir şey söyleyeceğim yani.
Aa!
Tamam.
Tamam, tamam.
Aa!
Tamam oğlum.
Benim ailem.
Tamam ama iki yüz lirayla aile yıkılmaz.
Tamam gel.
Lütfen yapmayın. He?
Gel oğlum gel.
Bizim ailemiz yıkılır. Bizim ailemiz yıkılır.
Ne yapacaktınız ki o parayı?
Ben, ben o parayı alıp bir kısmını euroya yatıracaktım. Bir kısmını dolara yatıracaktım. Bir kısmını altına yatıracaktım. Geri kalanı da...
Abi geriye ne kaldı gözünü seveyim.
Kalmadı işte.
Kalmadı. Niye yüzümüze vuruyorsun?
Yeter!
Abi güneş gözlüğü, o üstündeki mont ne alaka bu ikisi ya?
Ya birden zengin olunca böyle oluyor. Bir üşüyorsun, bir terliyorsun. Böyle aklın başının, götün başına ayrı oynuyor ya.
Sen o iki yüz lirayla nasıl zengin oldun ya?
Ganyan oynadım. Ne bereketli paraymış ya. Bir anda iki milyona katlandı para.
O nasıl bir oran?
Vallahi sessiz fırtına birinci oldu. Topal mopaldı ama çok güzel koştu. Demek ki fırtınadan önceki sessizlikmiş.
Abi bak garibanlar, paraları yok bunların. Var en azından hani onlara bir ufak bir yardım.
Dur ben onlara bir yardım edeyim.
Bir yardım et gözünü seveyim. Bak o kadar para kazanmışsın. He?
Oh, sağ, sağ, sağ.
He, bana versene.
Al oğlum al.
Yer misin?
Bir parça alayım bari.
Allah.
Merak etmeyin ben bütün tezgahı aldım. İsterseniz oradan istediğiniz kadar simit alabilirsiniz.
Allah razı olsun.
Kaldı mı böyle insanlar?
İyi insanlar hala var.
Ya.
Ama bizim paramızı kim aldıysa haram zıkkım olsun, boğazında kalsın inşallah.
Bak sana diyor, bak sana. Ben almadım.
Gözü seyirsin.
Seyiriyor.
Eli ayağı tutmasın. Yamuk yumuk olsun.
Aha!
Aha buymuş lan.
Kız aferin, bedduaya suçlu bulduk.
Ben, ben yapmadım. Ben yapmadım.
Emin misin abi?
Bana para ver. Bana para ver.
Ne diyor ya bu?
Ya şeyi anlatmaya çalışıyor. Şöyle var ya. Ben de ben de ben ben de ben de ben de ben.
Yapma lan. Yapma. Yapma, öyle kalacaksın, yapma.
Hayır abi biliyorum, onu biliyorum.
Sus! Bana bak, tüh! Utanmıyor musun sen bizim paramızı almaya? Gün yüzü görme inşallah.
Göremiyorum. Göremiyorum.
İyi o zaman al bunu sen tak.
Göremiyorum.
Kız Allah canını almasın. iki yüz lira için adamı ne hale getirdin ya?
Sus! Allah senin de...
Tamam tamam tamam. Hadi gidelim.
Ben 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 ben
Gel gel.
Ben yapmadım. Ben, ben yapmadım.
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Oh. Bu nereden çıktı ya?
Neden bileyim oğlum, cebinden çıkardın taktın kendine.
Oh. Allah'ım çok gerçekti. Çok gerçekti abi.
Ya dur bir dakika. Sen bayağı kötü oldun, ben sana bir söyleyeyim.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
yirmi lira alayım.
Abi insanlık öldü mü ya?
Oğlum cebinden vermezsin, şu yerdeki paradan verirsin, ne olacak?
Abi yok, oradan vermeyeyim ben ya.
Ama mecbur vereceksin, suyu içtin.
Ya da vereyim, ne olacak ki?
Yani ne olacak ki?
Böyle bir... Hı. Tut şunu. Al. Oh.
Bütün ekiplerin dikkatine, sahte para çetesi çökertildi. Yat yere.
Ne sahte parası? Ne? Yat yat. Yat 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 lan.
Yanına uzanayım mı kral? O nasıl yatmaktan? Kalk!
Amirim ben böyle şey yüzüstü yatamıyorum da benim bel rahatsızlığım şöyle yat.
Oğlum doğru düzgün yat.
İnce ince kıyarım lan seni.
Bu nasıl, bu iyi mi?
Oğlum bize niye götünü dönüyorsun? Adam gibi yatsana lan.
Seyirciye mi döneyim? Şöyle şu. Şu var.
Düzgün dur lan.
Yeni suçlu ya, daha bilmiyor.
He.
Öğrenci.
C Z N Burak, Nusret.
Hı.
Abi siz, siz polis miydiniz ya?
Evet, biz de polistik. O yüzden et tokatlıyorum oğlum. Manyak mıyım ben? Gizlenmek için, dikkat çekmemek için.
Cappuccino!
Kral on yıldır hiç dikkat çekmedim biliyor musun? elli üç milyon takipçim var lan. Ulan gizli görev diye başladın, en son Dünya Kupası'yla fotoğraf çektirdim ben.
Sivil polisiz lan tabii. Yoksa ben hiç gülmüyorum.
Bak. Aa gözleri varmış lan bunun.
Ya.
Abi bir şey söyleyeceğim, sen sivil polis değilsin herhalde.
Ben de sivil polisim. Gizlenmek için üniforma giydim.
Çok saçma değil mi bu ya?
Değil ulan.
Ta- tamam neyse, siz dükkanları boş bırakmayın, ben bunu hallederim.
Tamam abi.
Tamamdır, görüşürüz.
Ben ne yapayım amirim?
Sen de sivil polis olduğunu sakın belli etme.
Tamam.
Tamam mı? Gez buralarda ama bak sivil polis değilsin.
Değilim.
Tamam.
Ben sivil değilim.
Evet.
Bu da oyuncakmış zaten.
Oğlum silah alır.
O kadar saklanıyoruz.
Vallahi gördünüz başkomiserim, ben hiçbir şey yapmadım.
Yok Genelkurmay Başkanı mı? Rütbemi yükseltme yalandan. Sen al, en az on yıl yatarım var senin şu an.
Hayır, ne on yılı? Ee, memur bey, ben sonuçta parayı buldum.
Lidyalı mısın lan sen? Parayı bulmuş. Amirim parayı bastığını itiraf etti. En az elli yıl oldu şu an.
Hayır ama bakın ben suçsuzum, ben bir şey yapmadım lütfen.
Hı.
Hayır, hayır, hayır.
Ne? Ne yapacaktın o parayla?
Hmm, hmm. Ben parayı aldım, size teslim ettim, gördünüz.
Bir de görev başındaki memura rüşvet. Amirim rüşvet teklif etti. En az iki yüz yıl oldu senin yatarın.
Hayır, hayır ben yatamam.
Yok, yatacaksın.
iki yüz yıl yatamam ben.
Nereye yatmayacaksın?
Hayır lütfen, yapmayın, yapmayın.
Yatacaksın.
Hayır, hayır iki yüz yıl yatamam. Hayır, olmaz, olmaz. Aa!
Oğlum sen ne yaşıyorsun lan bir saattir? Alacaksan lan şu parayı ya. Deli misin, manyak mısın? Ne yapıyorsun ya?
Abi siktir et ya. Vallahi boş ver ya. İstemiyorum ya. Para mara istemiyorum.
Ne oldu kız, bulamadın mı anket yapacak birini?
Yok ya, bulamadım. Kotamı da dolduramadım. Para da alamayacağım. Ah! iki yüz lira!
Aa, bence sen o parayla ne yap biliyor musun? Benden on tane simit al.
Pardon da ben parayı sokakta mı buluyorum? Gideceğim, çılgınlar gibi alışveriş yapacağım şimdi.
Ben sana o zaman bir meyve suyu simit vereyim.
Yok abi. Kız da aldı gitti para. Ondan da hayır gelmez bu arada. Ben sana onu söyleyeyim ha.
Oğlum hayır bana olacaktı zaten ya.
Hayırsa hayır ver tamam. Ver bir meyve suyu bir simit ver ya. Ver. Oh be. Kaç lira?
kırk lira.
kırk lira. Benim para olacaktı şurada bir yerde de.
Düşürmüş olabilir misin geri zekalı?
Yok ya. Niye düşüreyim ki ben? Lan.
Lan yoksa sen bütün skeçtir kendi paranı mı alıp almamayı düşünüyorsun?
Abi nasıl oldu bu ya? Bu senin yüzünden.
Lan benim yüzümden mi?
Evet senin yüzünden.
Ben mi suçlu oldum?
Ben bu parayı ne zaman alsam sen hep beni sattın. Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı lan.
Sen şimdi görürsün. Simit! Bu dedi.
Hayır ben, ben, ben demedim. Hayır bir dakika dur.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler.
Nusret olarak geldin.
Evet abi.
Neler yaptın?
Şunları yaptım.
Çok iyi.
Cappuccino dedim.
Ya çok iyi, harika. Ya bir biraz daha böyle bir daha güzel şakalar yaptığımız e, skeçler vardı Metin. Ne diyorsun?
Vardı.
Sence zil miydi bu?
<laughs> Yani
Sence zil miydi bu? Senin saçına ne oldu ya? Tenten gibi duruyor.
C Z N Burak olmaya çalıştım. <laughs>
Gülüşle. Evet, sen Hilmi hep sahnedeydin.
Evet abi.
Oynarken zil bu zil diye hissettiğin anlar veya nasıl?
Yani yer yer hissettiğim oldu, yer yerde daha iyi de olabilir dediğim oldu.
Bir, bir ara ara yükseldi. Yani aslında tespit güzel, yani sosyal deney olması güzel. O ara yani biraz uzundu yani. Daha böyle tempolu çat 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 oynayabileceğimiz anlar olurdu. Değil mi Hacı'cığım?
Doğru.
Çok güzel. O zaman seyirci zil verdiği için çok ufak çal gel be hacı.
Ç G bu.
Ama koş. Teşekkürler. Çok sağ olasın. Çok güzel hareketler devam ediyor alkışlarınızla.
Başlıyor şimdi mutfakta.